Merhaba gençler, bugün gördüğünüz gibi Bob çekeceğiz. Evet, Bob biliyorsunuz değil mi? Hani şu dönüşen siyah lanet olası bir şey. Heh, o. <laughs> O size girsin.
Three, two, one, go!
Bu arkadaş. Tipi kes. Bu ne böyle lan? Tipi kes. Gözlere bak. Mikrofona bak. Yamulmuş onu satayım. Sorgulamayacağım. Ama şarkı güzel. Dün ben sıçacağım. Dün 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 dün. Güzel lan. Kolay. Lan <laughs> ıskalamışım, haberim yok. Ay be. Bir ıska keşke olmasa işte. Yapacak bir şey yok. Hadi. Ben bunu sessiz çekirken acaba nasıl tepkiler veriyordum? Çok merak ediyorum. Lan <laughs> yerim kaydı. Ama olsun, bir ıskamız var. İkinci şarkımız. Oh yeah.
Three, two, one, go!
Etraf bir karardı böyle. Şu, şu zamana döndü lan. Harbiden aynısı lan. Abi aynısı. Hay elime. Ananın elime. Aynısı bak. Yalanım yok. Biraz sonra fotoğraf çekip çekeceğim. Uzatırım videoyu. Yap bir şey yaparım. Aynısı anasını satayım. Aynısı lan. Anasını satayım oraya. Gönderme falan mı lan bu? Tamam. Oha, bu ne lan? Aman <laughs> iyi geçtik ha. Zormuş şarkı. Biraz da F P S düşüklüğümüz var. O da kayıtta kasıp yapacak bir şey yok. Oha. Oo. Gel. Za. Anam. Çok ani oldu.
Aa geçtim. İşte bu. Gördünüz mü yalnız o da ne güzel taradı lan öyle. Bir gurur duymadım değil ha. Hadi bakalım. O ne lan? Piko var lan yukarıda. Hüsam. O ne lan? Bu ne oğlum? Tarayacağım. Anam. <laughs> O ne lan? Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Bu ne oğlum? <laughs> Bu ne lan? Haka falan mı geçiyor? Zaten tarıyor. Bu ne oğlum? Hadi hayırlısı. Ana. Bu ne oğlum? Full tarıyor. Dur. E bu da random değilse beni de al asın anasını satayım. Random. Mouse silikon baba. Mouse değil lan. <laughs> Klavye. Abi bu, bu random değil ne hani? Bu arada biliyorum bu sonunda her türlü öleceğiz. <laughs> Çünkü çoğu videosu da herkes direkt ölüyor. Hani şeyler çok hızlı geliyor. Notalar. Ki ben sona kadar dayanamayacağım. Dayandım. Bu ne mesela? Ben bunu dayanamam. Muhtemelen öleceğiz direkt. Hadi bakalım ama geçmiş sayacağım ben. Anladım. Yok abi. Tamam ben geçtim sayıyorum. Olmaz hani. Yoksa yani yani ebenin ki onu geçen hani gelsin götümü vereyim.
Three, two, one,
O ne lan? Anladım abi. Bu ne oğlum? O ne lan? Efekt falan koydular arada, onu fark ettim. Güzel yapmış onlar. Ama tabii çok ya abi yere falan yatıyor karakter ya.
Anladım. Jumpscare gibi bir ses koymuşlar.
Classic.
Ne oluyor lan? <laughs> Evet gençler, Bob modundan da karşınızdaydım. Bütün şarkılara geçtim. İlk ve son şarkılar bir ıska, sondaki galiba on sekiz. Üçüncüsünü açıklamak bile istemiyorum. Çok sıkıntılı bir şarkıydı. Ama hepsini geçmeyi başardık. Bize de yakışan buydu. Size de yakışan şey abone olup like atmak. Kendinize çok iyi bakın. Mutlu, mutlu olmayı unutmayın. Hay ağzıma. Bay bay.